A yüz bir marketlerde yağ, şeker, çay ve onlarca üründe indirimler başladı. Kaçırmayın. Bizim markasının beş litrelik ayçiçek yağlarının fiyatları dört yüz doksan beş liradan dört yüz kırk beş liraya indi. Hemen yan tarafında da Balküpü markasının beş kilogramlık toz şekerleri var. Fiyatları iki yüz yirmi dokuz liradan iki yüz dokuz liraya indi. Ve iki buçuk kilogramlık Osmancık pirinçler yüz elli dokuz lira elli kuruştan yüz kırk dokuz lira elli kuruşa indi. Filiz markasının tüm makarna çeşitleri ise otuz liradan yirmi iki lira elli kuruşa indi. Yöremce markasının bir kilogramlık kırmızı mercimekleri kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa indi. bir kilogramlık pilavlık ve köftelik bulgurların fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa indi. Soğuk dolap ürünlerine bakalım. Bir Şah markasının üç kilogramlık yoğurtları yüz otuz yedi liradan yüz on beş liraya indi. Ahir markasının bir kilogramlık tam yağlı beyaz peynirlerinin fiyatları da yüz yetmiş dokuz lira. Tarabya markasının tam yağlı dilimli tost peynirleri üç yüz elli gram ve fiyatları yüz beş lira. Yine aynı markanın beş yüz gramlık tam yağlı eritme peynirleri ise yüz kırk dokuz lira elli kuruşa indi. bir kilogramlık Çaykur Rize turist çaylarının fiyatları ise iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz altmış dokuz liraya indi. Ve A yüz bir marketlerdeki tüm indirimleri öğrenmek istiyorsanız YouTube'a alışveriş rehberim yazarak oradan ayrıntılı videomu izleyebilirsiniz. Bu indirimler on iki Aralık akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.